Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sebzeli tavuk çorbası nasıl yapılır, dondurucu için doğal tavuk suyu nasıl hazırlanır, bunları işleyeceğiz. Rengiyle kokusuyla dolu dolu bir tavuk çorbası hazırlayacağız. Sizler de bu tarifimi beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Gelin birlikte tavuk çorbamızın yapılışına geçelim. Dolaplık tavuk suyu ve tavuk çorbamız için gerekli olan malzemelerimiz: 1 tavuk göğsü, 1 limon, 1 demet maydanoz, 1 soğan, 2 havuç, 1 dal kereviz yaprağı, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yaprak defne yaprağı, 1 diş sarımsak, yarım çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı un, yarım çay bardağından biraz eksik tel şehriyemiz olacak. Hem dolap için hem de tavuk çorbamız için tavuğumuzu 15 dakika güzelce yıkadıktan sonra içerisine değişik sebzelerle zenginleştiriyoruz. Birkaç dilim limon, maydanozumuzun sap kısmını kullanacağız. Yapraklarını çorbamızın üzeri için kullanacağız. 2 havucumuz vardı. Bir adetini küp küp doğrayıp içine atacağız. Kerevizin tam mevsimi. Bir dal kerevizimizi ikiye bölerek atıyoruz içine. Bir adet soğanımız var. Kabuğunu soyduktan sonra dörde bölüp tavuk suyumuz için içine atıyoruz. 2 dal defne yaprağımız. Bir miktar karabiberimizi atıyoruz. Bir miktarı kalıyor. Ve kafi miktarda içine tuz atıyoruz. Ben bir kaşık kullandım. Şimdi suyumuzu ekleyerek tavuğumuzu ocağımıza kaynaması için koyacağız. Tavuğumuzu ve sebzelerimizi ocağımıza alıyoruz. Yaklaşık 1 litre kadar su ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp tavuğumuzu yumuşayıncaya kadar kaynatıyoruz. Bu esnada da biriken köpüklerimizi alıyoruz. Evet, tavuk suyumuzu kaynattık. Tavuklarımızı diktik. Tavuk suyumuz yaklaşık 1 litre, 1 litre 250 mililitre kadar çıktı. Şimdi tavuk suyumuzun hepsini tavuk çorbamız için kullanmayacağız. Yarısını %50, %50 kullanacağız. Yoksa tavuk çorbamız çok ağır olacaktır. Bunun için dolabımız için, dondurucu için tavuk suları yapacağız yarısını. Tavuk sularımızı kağıt bardaklarımıza dolduruyoruz. Dilerseniz evde buzdolabı poşetleriniz var ise buzdolabı poşetlerinize doldurabilirsiniz. Küp küp kullanabilirsiniz. Ben bunları yarımdan biraz fazla şekilde doldurup yaklaşık 5 tane yeterli. Bunun yarısı için. Evet. Şöyle yarım yarım yapıyoruz.
Tavuk çorbamızı için kalanını kullanacağız. Yapmış olduğumuz 5 bardak tavuk suyumuzu ileride yapacağımız pilavlarımız için, çorbalarımız için kullanabiliriz. Üzerine kaynatmış olduğumuz havuçlardan aldım. Birer tane de havuç bırakıyorum üzerlerine. Bunları oda sıcaklığına geldikten sonra dolabımıza, dondurucumuza koyabiliriz. Şimdi gelin birlikte tavuk çorbamızın yapımına geçelim. Evet, tavuk çorbamızın yapımına geçiyoruz. Bir yemek kaşığı kadar tereyağımız vardı. Kabımıza alıyoruz. Eriyen tereyağımızın içine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağdaki keramet hem parlak olacaktır çorbamız hem de bir miktar sıvı yağ daha çok lezzet katacaktır. Şimdi havucumuzu ilave ediyoruz. Havucumuzdaki o turuncu rengi almak ve A vitamininin ortaya çıkması için bir miktar havucumuzu, rendelenmiş havucumuzu kavuracağız. Yaklaşık 3 dakika kadar havucumuzu kavurduk. Gördüğünüz gibi yağımız altın sarısı bir renk aldı. Şimdi bir yemek kaşığı kadar unumuz vardı. Unumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık 1 dakika kadar da unumuzu kavurduk. Şimdi yarısını dolabımız için kullanmış olduğumuz tavuk suyumuzu daha önceden süzmüştük zaten. Kontrollü olarak ilave ediyoruz. Bunun tamamını eğer tavuk suyu olarak kullansaydık çorbamız ağır olacaktı. Bir miktarını tavuk suyu, bir miktarını da normal su olarak kullanıyoruz. Bir o kadar da kaynatmış olduğumuz suyumuzdan kullanıyoruz. Ortalama 5 litre kadar tavuk suyumuzla birlikte su kullanıyoruz. Bir miktar kaynayan suyumuza tel şehriyemiz vardı. Yarım çay bardağından bir parmak kadar az. Neden az koyuyoruz? Tavuğumuz zaten bolca var. Yoğun olmaması için yarım çay bardağından bir miktar az tel şehriyemizi ilave ediyoruz. Daha sonra yarım limonumuz kaldı. Yarısını içine ilave etmiştik. Dondurulmuş tavuk suyumuz için. Kalan yarımını da sıkıyoruz ve sıkmış olduğumuz limonumuzu çorbamıza katıyoruz. Daha sonra dikmiş olduğumuz tavuklarımızı çorbamızın içine ilave ediyoruz.
Tel şehriyemiz yumuşayınca tavuğumuz da olmuş olacak tavuk çorbamızda. Ayırmış olduğumuz karabiberimiz vardı. Karabiberimiz isteğinize bağlı tabii ki bu. Onu da ilave ediyorum ben. Bir miktar da tuz ilave ediyorum. Tuz zaten suyunda vardı. Yarım bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Sonradan ilave etmiş olduğumuz suyun tadı lezzeti yerine gelsin diye. Kıyılmış maydanozumuz var. Bunu ocağın altını söndürdükten sonra yeşil kalması için koyacağız. Şimdi ilave edersek sararır. Bir de sarımsağımız var. Tam pişme aşamasında, indirme aşamasında içine koyacağız ki yoğun bir sarımsak lezzeti alalım. Evet, yaklaşık 5-6 dakika kadar çorbamız kaynadı. Tel şehriyelerimiz yumuşadı. Gördüğünüz gibi kıvam da aldı. Tavuklarımız tane tane altın sarısı bir renk aldı. Şimdi içerisine bir tane sarımsağımız vardı. Sarımsağımızı ezeceğiz. Bunu neden sonra yapıyoruz? Çünkü sarımsağın kokusu biraz hissedilsin istiyorum. Çok severseniz bir tane daha ilave edebilirsiniz ama bir tane yetecek. Evet. Şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra altını kapatıp maydanozumuzu da ilave ediyoruz. Tam bir renk cümbüşü oldu. Evet, sunumumuza hazır. Tabağımıza dolu dolu çorbamızı dolduruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dolu dolu tane. Biraz daha fazla koyuyorum. İyi bir sunum olmasını istiyorum. Evet, bu şekilde iyi. Evet, tavuk çorbamız ve dolap için hazırlamış olduğumuz tavuk sularımız hazır. Oda sıcaklığına geldikten sonra dolabımıza atabiliriz. Pilavlarımızda, çorbalarımızda doğal bir tavuk suyu kullanabiliriz. Sizler de bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.